Give me a big boy. It's cuffing season. All the girls are leaving to get a big boy. I need a big boy. I want a big boy.
Poppin' my G.
Elinden geleni adına koyma. Yalanları yolla, yılanları yollarda. Yürürüm soruma sorunlarla. Badire onlarca, kız gelir onlarda. Hayrola, hayrola, ne oldu la şaşırdın mı hayrola?
Hiç gerek yok daha fazlasına, zamanı tutmaya, fezaya uçmaya, geride kaldılar.
Yanımdayken değerimi bilmezsen değerimi bildiğin gün yanımda olma. Beni elbet arayacaksın ama telefonla değil mumla. O çok güvendiğin erkeklere ikinci yumruğu vurmam. My name is Mundar. Genelde böyle diyorlar. Yanımdayken değerimi bilmezsen değerimi bildiğin gün yanımda olma. Beni elbet arayacaksın ama telefonla değil mumla. O çok güvendiğin erkeklere ikinci yumruğu vurmam. My name is Mundar. Genelde böyle diyorlar. Yanımdayken değerimi bilmezsen değerimi bildiğin gün yanımda olma. Beni elbet arayacaksın ama telefonla değil mumla. O çok güvendiğin erkeklere ikinci yumruğu vurmam. My name is Mundar. Genelde böyle diyorlar.
You make it look like it's magic. 'Cause I see nobody, nobody but you, you, you.
Allah belanı versin senin be.
Ben bir lavaboya geç.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
There are consequences to saying the N-word.
Why? How do you know? How do you know?
Burnumda koka, burnumda koka. Gözlüklerim like Harry Potter. Çıktım sokağa, duydum abla taş gibisin. Ben onlara estağfurullah, es es estağfurullah.
Ama sen de haklısın. Niye bağlanasın ki bir serseriye? Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez.
Maybe.
Yanlış anlama da öyle güzel de gülünmez.
Ya delik deşik olmuş benim psikolojim gerekir zaman. Yalnızım ve titriyor benim ellerim ve bunu kaldırmaz kafam.
Ruhum sana kanmam diyor.
Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu.
No face döndüm tam Taliban'a. Manitalarınız bile hasta bana. Döküyorum içki senin ben fantana. Haterların hepsini bana. Bugün yine bulamadım yenisini ah.
Of Reco baba son sürat. Vın çakala koydu tokat. At Bursa görükte rahat. Kale dogo edeceğim sakat. Seni Raş abinden al sana. Va G N G konuda ettiniz itaat.
Benden çekiniyormuşsun, bana göre değil istiyormuşsun. Çok baskın, çok iddialı, fazla popüler buluyormuşsun. Peki benim bir kalbim oldu, senin aşkınla doldu. Göz göze gelince mahvoldum, gerçekten mi görmüyorsun? Aa!
Yanındayken değerimi bilmezsen değerimi bildiğin gün yanında olmam. Beni elbet arayacaksın ama telefonla değil mumla. O çok güvendiğin erkeklere ikinci yumruğu vurmam. My name is Mundar. Genelde böyle diyor.
Gördüm kız çok şaşırdım. Anam yeni mi geldin? Burada mıydın? Oysa bir ara hep aklımdaydın. Canım isim neydi?
Aşk kaç beden seversen yanılmadan, korkmadan, korunmadan, döktüğün o yaşta da ah, olmaz. Gerçeği ise duygunun aldanışlara kanmaz. Aşk demek emek demek ah, olmaz.
Yanlış anlama da öyle güzel de gülünmez.
Ya delik deşik olmuş benim psikolojim gerekir zaman. Yalnızım ve titriyor benim ellerim ve bunu kaldırmaz kafam.
You could bet that, never gotta
If you be a cash, I'll be the rubber band. You be the match, I'll be a fuse. Boom, painter baby, you could be the muse. I'm the reporter baby, you could be the news. 'Cause you're a cigarette and I'm a smoker. We raise
Yanındayken değerimi bilmezsen değerimi bildiğin gün yanımda olma. Beni elbet arayacaksın ama telefonla değil.
Ay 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 ya lulu ya lulu vi nu nu. Son günüme dek, son güne dek gelecek gece bekçisi ezel hep. En sonunda etkisiyle yaşıtan bana çekilir nefesler. Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşla aşkı karıştırmışsın. Çık o karanlıktan, seferinden, sen beni hep düşman varsaymışsın.
Arkadaşlar bugün çok Üstüne sürüyorum ve parıl parıl parlıyorum. Bir de lip gloss süreceğim. Ve ben hazırım. Part ikide saç yapımı gelsin mi gelmesin mi? Makyaj videoları devam etsin mi etmesin mi? Aşağıya yazmayı unutmayın.